Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Metro Royale geri geldi arkadaşlar. İndirebilirsiniz PUBG Mobile'ı silenleriniz varsa. Ben silmiştim. Geri geldiğini öğrenince indirdim. Arkadaşlar bugün bahsettiğim Metro Royale belgeseli A'dan Z'ye Metro Royale serisine başlıyoruz. Bu seride Metro Royale'in A'dan Z'ye her şeyini anlatacağım. Bilmeyenler için de bu videoların yardımcı olacağını düşünüyorum. Bugün birinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Elimizdeki parayı nasıl değerlendirebiliriz ve oyunu nasıl kuralına göre oynayabiliriz onu anlatacağım. Şimdi başlangıç olarak bize 500 bin metro parası verdi arkadaşlar. Şuradan şunu da alınca 550 bin yapıyor. Şimdi riske atmaya da biliriz. Riske atıp şeytanla böyle bir kumar da oynayabiliriz. Biraz kara borsa çevirelim. Ucuz zırh gelirse zırh alacağım arkadaşlar. Çünkü en önemli şey zırh oyunda. %10 indirimle çanta geldi. Çanta da alınabilir ama yani %20 veya %30 indirimle zırh gelse müthiş olur. %20 indirimle 5 seviye geldi. Biraz da normal paramızdan harcayalım. 6 seviye lazım bize arkadaşlar. Hadi abi 5000 5000 giriyor. Lan gel artık 10.000 giriyor. Neyse daha fazla oynamayacağız. Çekiliş paketlerine bakalım. Şöyle bir sandığımız var. 100.000 metro parası çıkma ihtimali var bunda. Tabii ki de çıkmadı. Parayı fazla harcamayacağım arkadaşlar. Riske girdik biraz. Daha fazla girmeye gerek yok. Şöyle bir seviye eşyalarımı takayım. Biraz mermi ve bir tane silah almam lazım. Arkadaşlar başlangıç olarak silahı dandik alacağım. Bir tane onarılmış Scarlet. Şimdi buna namlu ağzı takamıyoruz. Tutamak ve şarjör takabiliyoruz. Onları da aynı şekilde onarılmış alacağım. Onarılmış uzun hızlı çekim alalım. Bir tane de onarılmış tutamak alalım. Başlangıçta zırh alana kadar 6 seviye böyle dandik şeylerle idare edeceğiz arkadaşlar. Mermimizi de alalım. Mermiyi mavi alacağım. Yani 100 tane mavi alayım. Gerçek adamlara sıkarız bunu. Botları sıkmak için de 400 tane sıradan mermi alacağım. Arkadaşlar Metro Royale'de şöyle bir şey var. Silahlarınızı, mermilerinizi, her şeyinizi maça başlamadan önce çantanıza atmanız gerekiyor. Yani oyuna tam teçhizat girmeniz lazım. 31 tane enerji, 31 tane de kit. Bunlar zaten lazım olacak bize, envanterimizde dursun. 3 tanesini çantama alayım. Enerjinin 7 tanesini alsam yeter. Evet arkadaşlar bu şekilde maça gireceğim. Şimdi görevlerimize bakalım. 10 düşman öldürünce 5 seviye zırh paketi veriyor arkadaşlar. Bu 5 seviye zırh paketinde 5 seviye zırh veya kask çıkma şansı var. Bunun içinde botlar da dahil 10 düşmanı öldürmemiz lazım. Bir elde yaparız zaten onu. 500 bin metro parası değerinde malzeme yağmala. Gelişmiş Groza veriyor. Onur ödüllerine girdiğinizde buradan alabilirsiniz bunları yaptığınızda. Bakalım şu setler falan çok da iyi değil ama idare eder. Başlangıç olarak temel mod giriyoruz arkadaşlar. Solo vs Squad gireceğim. Başlayalım bakalım. Umarım her şey benim için yolunda gider.
Vay, bu ayarlar. Bunlara alışmak zaman alacak ya. Dikiz ateşler de gitmiş benim şeyi kapattığım için. Dikiz ateşi açalım. Neredeydi bu dikiz ateş? Neyse, bu el onu aramakla zaman kaybedemeyeceğim. Direkt ortaya uçacağım arkadaşlar. Ortanın loot'u önemli çünkü. Ulan şimdi 6 setli bir adam çıksa karşıma bir söverim var ya. Öyle etrafa da bakalım giderken sağdan soldan gelen var mı diye. Arkadaşlar, oyunu kuralına göre oynamak için en önemli faktörlerden birisi pusma faktörü. Eğer Metro Royale oynuyorsanız pusmadan hayatta kalmanız çok zor. Özellikle de tek kişiyseniz. Vallahi buradaki sandıkları bile bırakıyorum çünkü mavi binanın sandıklarından külçe altın çıkma ihtimali çok daha yüksek. Direkt mavi binaya gideceğim arkadaşlar. Bahsettiğim bina da şurası. Ha, gelenler oluyor. Bakın bahsettiğim şans buydu arkadaşlar. İşlemci güzel. İşlemciyi de kilitleyelim. Ulan PUBG Mobile'ı bir aydır falan oynamıyorum. New City'nin mekaniklerine iyice alışmışım. Bu biraz zor geldi. Bak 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 bak. Bak sen hıyara bak. Direkt bomba atar. Ulan silah sıksam beni alırdın orada. Her şeyin bir seviye. Künyeyi de kilitleyelim. Künyeler değerli. Şimdi bir kişi daha vardı. O beni biraz tedirgin ediyor. Aha. Tamam, bu direkt öldü. Oha, iki tane teknik parça bulmuş adam. Şunu lootlayıp hemen yukarı biraz çıkacağım. Çünkü şurada da adam var. Bak pencereden bakıyor orada. Oo, 4 setim var. 2 kişi mi lan onlar? Onlar 2 kişi galiba. 4-5 setleri de var. Onlar oynamış biraz oyunu. Öldüğünüzde kilitli kutuya attığınız eşyalar kaybolmuyor. Ben en değerli eşyalarımı kilitli kutuya attım şimdi. O bir daha geldi. Lan 6 çanta almış adam direkt.
Şimdi şu teknik parçanın birini bırakalım çünkü künye daha çok para ediyor arkadaşlar. Künyeyi kilitli kutuya attım. Ya bak, birisi çubuk kraker. Diğeri de çakal, oradan bana bakıyor. O biraz büyük bir arkadaş. Kaç kişi var lan orada? Bunlar 3 kişi arkadaşlar. Bunlar 3 kişi, biraz sıkıntılı. Şöyle yapsak. Yapma be, nasıl? Yanımda da bir kişi var. Oğlum her yerde adam var. Kaldırdı arkadaşını. Bu defa kaldırtmayacağım kardeş. Lan. Son kitimi basıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum bu kadar kişinin geleceğini düşünmemiştim. Bunları indirmesi biraz sıkıntılı ve zor olacak. Yani bir level setlerle. Oyunu kuralına göre oynayacağız arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Aa bak gördüm, iki kişi var orada kilisede. Takım bunlar galiba. Karşıya geçiyorlar. Geçsinler bakalım. Oo. Bunlar kalabalık. Hapı yutma ihtimalimiz yüksek.
Şurada da bir tane bot var, kudurmuş gibi bana sıkıyor. Hasta mısın oğlum sen, gel buraya. Şurada öldürdüğüm adamın künyesini de alayım. Arkadaşlar bu topladığımız lootları adamlardan falan topladıklarımızı satabiliyoruz. Ve üstünde sattığımızda kaç para edeceği değerler yazıyor. Mesela künyede 25.000, diğer şeylerde 15.000 mesela, teknik parça 18.000. 4 tane künyeyi kilitlemek istiyorum ben hemen. Çünkü en değerli sahip olduğumuz eşya o. En azından ölürsek bile 100.000'i garantiye alalım. Şöyle şu mavi şeyleri toplayalım. Maviler daha değerli çünkü. Şu dandik mermileri atıp mavi mermi almak istiyorum biraz. Başka ne varmış bu adamda? Pek bir şey yokmuş ya. Şu sandığı açalım. Sandığımızda ne çıktı? İşlemci çıktı. Şu bombaları atsak ne atabiliriz ki? Not defteri alamıyoruz. Ağrı kesiciyi atsak. Not defterini aldık. Şöyle mavi mermileri takalım da biz ne olur ne olmaz. Oo, bunda da bayağı şey var. Yani arkadaşlar bir seviye çantayla girmenin sıkıntılarını biraz yaşıyorum şu anda. Şöyle biraz da mermi atsam. Bu adamın loot'u niye havada onu anlamadım. Ödüm koptu yemin ediyorum, botmuş. Dedim dibimde nasıl pusmuş adam. Bunda da künye var. Şu 4000'likleri atacağım arkadaşlar. Mazot falan 4000 ediyormuş. Şu 5200 eden askeri saat, araba anahtarı falan alacağım. Kalan yere de 4000'likleri geri alabilirim. Güzel, kaç tane künyemiz oldu? 3 burada, 7 tane künyemiz var arkadaşlar şu an. Yani öldürüp de unuttuğum adam yok galiba. Şunu lootladım mı? Bu botmuş zaten. Şimdi boss kessek kesebilir miyiz bilmiyorum bulutla. Ama kesersek 2 seviye çanta falan da çıkarabiliriz. Ya ayarlarım da gitti. Atla ve tırmanı ayırmıştım ben. Ne güzel alışmıştım. Oyunu silince gitti. Yine iyi hasar verdim ya. Şuradaki adamı kesmek bayağı zor olsa da anasını satayım boss keser gibi bir oradan sıkıyorum bir oradan sıkıyorum. Adam bana sıkamadı bile. Bayağı 5.56 almam lazım. Çünkü boss kesmeye gideceğim arkadaşlar. Airstrip'e gidelim. Boss'u keselim arkadaşlar. Aslında boss'u kesmesek yer altını lootlasak daha mantıklı olabilir. Ama yok yok, boss'u keseceğim ya. Buraları zaten sömürmüşler. Şuna baksana, burayı bile açmış adam gelirken. Oo, ikinci boss da burada doğmuş. Burada iki tane boss var. Nasıl keseceğiz bilmiyorum. Full ES atsak belki. Neyse, birinden umarım iki tane 3 seviye kask yelek falan çıkar da. Burayı zaten lootlamışlar. Boss'un birisi orada, biri de şurada. Şunu keseceğim ilk arkadaşlar ben.
Oha oha. Lan ne biçim vuruyor bu? Hayır hayır, atma atma. Lan şeyin altından bile işletiyor. Lan kaçma, gel buraya. Cam basmaya mı gidiyor? Ya birader bir sen eksiksin, bir dur. Oh be, sonunda. Mermi kalmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Diğerini kesemeyeceğiz. Lan boss gibi bot. Oo. Sağlam M249. Sağlam M16 var. 15.000 ediyor. Yani bilemedim şimdi. Şu o 4x dürbün güzel. Şurayı da bir açalım. 7 dakika kaldı bu arada arkadaşlar. Ben bu boss'u almayacağım. Adam falan çıkarsa mermimiz en azından onlara yetsin. Battle Line'da bıraktığımız lootları alıp çıkabiliriz arkadaşlar. Çünkü boss'u öldürüp çantamızı 2 seviyeye çıkardık. Artık biraz daha yerimiz var. Orada da bayağı loot bırakmıştık. Artık içimde kalmayacak onları alınca. Bu arada 7 leşimiz varmış. Leşi 10 yapmak istiyorum çıkmadan. Oğlum bir dakika, botlar saymıyor. Aa, botları saymıyor artık. Oo, o zaman sıkıntılı. Botları saymıyorsa arkadaşlar gerçek adamlardan 10 leş yapınca o sandığı açabileceğiz. 5 seviye zırh sandığını. Lan gir işte, atla tırmanı ayırdık. İyi ki bir şey yaptık. Bunda bir şey bırakmamışız zaten. Bir de şurada vardı.
7.62'leri şimdilik birazını atalım. Bakalım bunlar sandık bırakmış mı? Kilise çatısı duruyor. Kilise çatısındakini açalım. Belki altın çıkar şansımıza. Ha, şurada da leş var. Bot olamaz o. Bunu lootlamışlardır. Bunu biz öldürmedik çünkü. Aynen. Hadi şansımıza bir tane altın. Motor yağı veriyor ya. Şu binadaki sandıktan açılmadıysa eğer şansımı deneyeceğim. Buradan külçe altın çıkarırsak o Groza'yı alırız, mükemmel olur. Yani son sandık zaten diğerlerinden çıkmaz. Çıkarsa burada çıkar. Çünkü ortadaki evlerde çıkıyor genelde külçe altın arkadaşlar. Açılmamış, açalım. İşlemci, o bu da iyi. Külçe altın yüzümüzü güldürmese de işlemci iyidir. Geriye dönebiliriz. Arkadaşlar şu üstte yazan geri dönüş sayımı dolmadan geriye dönemezsek eğer dönüş noktalarından alan kapanıyor ve anında öldürüyor bizi. Yavaş yavaş öldürmüyor. 432 bin net kazanç. Güzel. Bayağı zengin olarak çıktık ya. Oo gelmiş bak. Orada leşleri göstermiyor ama botlardan leş sayıyor. Yani geldiğine göre sayıyor. Hadi bir tane 5 seviye zırh ver. İşte bu ya, işte bu. Allah'ın sevgili kuluymuşum. Bir level setle ölmedik. 5 zırhla ölümsüzüz artık. Ama arkadaşlar 5 zırhla altının arasında çok büyük fark var. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. 6 zırh 5 zırhtan hani çok daha dayanıklı. Şunları da alalım. Görevler. Uygunluk görevlerini de yapalım arkadaşlar. Bunları yaparsak daha çok kâr ederiz. Not defteri 3 istiyor. Şimdi 3 tane not defterini satsak 5200'den 15600 yapar. Ama burada 30.000 lira para veriyor yani burası daha iyi. İşlemci 2 gönder. 45.000 veriyor 2 işlemciye. Şimdi görevleri yaptığımıza göre kalan eşyalarımızı satabiliriz. Sat, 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 sat. 7.62 ile işimiz yok. Arkadaşlar çıktığınızda silahlarınızı tamir etmeyi unutmayın. Silahın hasarı azalıyor tamir etmezseniz. Bir süre sonra sesi falan değişiyor. Böyle dandik falan ses çıkarmaya başlıyor. Dayanıklılığı iyice düşünce. 755 bin metro paramız var. Aslında bir çanta alınır mı ya? 750 bine başlık alabiliriz ama mermi alacak paramız kalmaz. 600 bine sırt çantası alabiliriz. Ulan 550 bine gelmişti bu. Neyse hadi 6 çanta alalım. 150 bin kalsın. Sonraki el ayarlarız gerisini. İki çantayı sat. Evet arkadaşlar, A'dan Z'ye Metro Royale'i anlattığım video serisinin ilk bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz benim için çok önemli. YouTube'un algoritması videoyu öne çıkarması için beğenilere çok dikkat ediyor. O yüzden beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.